Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kampana temizliği nasıl yapılır bundan bahsedeceğim. Öncelikle bize lazım olan şey, herhangi bir marka önemli değil. Herhangi bir balata spreyi, bir tane 17 anahtar, bir tane 20 anahtar. Öncelikle jantı söküyoruz. Evet, jantımızın milini çıkarttık. Evet, şu aparatları dikkat edin. Bunların somunlarıyla oynamayın. Bunlar zincirinizin gergisini ayarlıyor. Bunların ayarını bozarsanız bir daha gergi ayarı yapmanız gerekecektir. Ona da dikkat edin. Onu da böyle söylemiş olayım. Evet, kampanayı yerinden çıkartıyoruz. Zinciri alıyoruz önce. Aldık. Balata spreyini şu iç kısmına, buralara balata spreyini sıkıyoruz. Hem o iç kısmına hem de kampananızın balatalarının üstüne spreyimizden sıkıyoruz. Öncelikle yaklaştıralım önce kamerayı. Evet, kamerayı yaklaştırdık. Spreyimizi çalkalıyoruz. Kampananın üstüne.
Böyle göstereyim. Üzerine sıkıyoruz kampanaların. Üstünden böyle siyah bir şekilde akması gerekiyor. Bunu kampananın her yerine uyguladıktan sonra bu zaten uçucu bir madde. Fazla uzun sürmeyecektir bunun gitmesi üzerinden. Önemli olan nokta burada kampananın üzerinden akmasını sağlayın. Üzerinden akmazsa tüm pisliği toplayacaktır bir yere. O pislik de orada kalır. Aynı şekilde jantımızın içinde temizliyoruz. Görüyorsunuz pisliği. Şöyle şu şekilde her yerine geldiğinden emin olalım. Evet, bunu böyle bırakıyoruz. Bir süre bekleyecek. Kuruduktan sonra bunun bu sırada iyice içinden akması gerekiyor. İçinden akmazsa dediğim gibi pislik birikecektir. Pisliğin birikmemesi için şöyle ters kapayalım. O aksın kendi kendine. Bu sırada biz de şeye bakalım. Kampanaya bakalım. Pislik var mı diye. Pislik sanırım yok. Üstünde. Bir tur daha bir sıkalım üzerine. Tamamdır. Bunu kurumaya bırakıyoruz böylece. Biraz bekledikten sonra zaten kuruyacaktır hemen. Kuruduktan sonra devam edeyim. <laughs> Evet, kampanamı vesaire kontrol ettim. Jantımın içi de kurudu. Artık geri birleştiriyoruz.
Evet, jantı yerine oturtuyorum artık. Şu ekstra parçaların yerlerini karıştırmayalım. Bunlar da önemli. Bunları takmayı unutursanız sıkıntı yaşarsınız. Şu da öbür taraftan çıkan parça. Bunu da öbür taraftan mili geçirdikten sonra yerine oturtuyoruz. Bunları da takmayı unutmayalım. Evet, mil elimizi aldık. Şu parçayı buraya yerine koyduk. Şimdi ay, şu parçayı unuttuk. Bakın. Oy oy, kampanayı takmadık. Mili geçirdik. Ay, aferin. <laughs> Şuradaki aradaki parçayı yerine oturtuyorsunuz. Öbür tarafta da bir parça daha var. Orada yerine oturtuyorsunuz. Kampanın içinden mili geçirdikten sonra bunu da yerine oturtuyorsunuz. Zincir gergi ayarlarına bakın. Eğer ayarı kaçtıysa yeniden ayar yapın. Onun da ayarları zaten şurada. Şurada böyle çizgiler var. Şunun üstündeki çizgi neredeyse öbür taraftakinde de, öbür tarafındaki de aynı yerde olması gerekiyor. Onun da sizin için yeterli olup olmadığını zincirinizin gerginliğine bakarak anlayabilirsiniz. Şimdi üzerinde muhafaza var ama yani bu böyle çok böyle aşağıda sarkıksa onu da biraz daha geri çektirerek ayarlayabilirsiniz.
Evet, video bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, kanalıma destek için abone olmayı unutmayın. Ve yorumlarda ne tür videolar gelmesini istiyorsanız bunları da belirtmeyi unutmayın. Hoşça kalın.